Bizim gibi buraya gelmek isteyen insanlar var ve onların kafasında çok fazla soru işareti var. Ben bunu hani çok araştırdım. Biz yaklaşık 2 sene araştırdık. 2 sene boyunca yaptığım araştırmalar sonucunda Dutch Expat'la nasıl tanıştım, süreçler nasıl ilerledi ve hani nasıl bu kadar içimiz rahat ve keyif alarak buraya geldik ve 3 aydır burada yaşıyoruz aslında. Bunları anlatacağım. İsmim Çağdaş. Ankara'da yaşıyorum. Eskişehir doğumluyum. 2011 senesinde Bilkent Üniversitesi İşletme Fakültesinden mezun oldum. Yaklaşık 14 senedir insan kaynakları alanında, işe alım alanında özellikle yetenek kazanımı alanında tecrübelerim var. Her zaman bir yurt dışı hayalimiz vardı aslında eşimle. Eşimle de bu arada 2022 yılında evlendik ama o da aynı benim gibi yurt dışı hayali olan bir insandı. Avrupa bizim için aslında biçilmiş kaftan gibiydi. Özellikle Hollanda. Avrupa'nın birçok şehrini araştırdık. İşte Almanya, İtalya, İspanya, her yerine de gittik. Ama Hollanda biraz daha böyle yaşanılabilir, hem gelecek vaat eden, hem çocuklar için eğitim ve gelişim vaat eden bir ülke olduğuna karar verdik. Tabii yine İspanya, Fransa bu ülkeler de çok çok güzel ülkeler ama daha çok bizim için gezmelik ülkeler olduğu için Hollanda'yı tercih ettik. Şu andır yaklaşık 3-3,5 aydır da buradayız ve çok mutluyuz. Bunların hepsini anlatacağım. Buraya nasıl geldik, ne kadar bir süre zarfında geldik. Bunlar çok çok önemli çünkü ben eminim bizim gibi buraya gelmek isteyen insanlar var ve onların kafasında çok fazla soru işareti var. Ve bu soru işaretlerini YouTube videolarından izleyerek aslında öğrenebiliyorlar. Yani bu soruların cevaplarını öğrenebiliyorlar ama ben bunu hani çok araştırdım. Biz yaklaşık 2 sene araştırdık. 2 sene boyunca yaptığım araştırmalar sonucunda Dutch Expat'la nasıl tanıştım, süreçler nasıl ilerledi ve hani nasıl bu kadar içimiz rahat ve keyif alarak buraya geldik ve 3 aydır burada yaşıyoruz aslında. Bunları anlatacağım. Dutch Expat şirketiyle nasıl tanıştım onu anlatmak istiyorum aslında. Dutch Expat'la internet üzerinde Aralık 2023 yılında tanıştım. Kendilerini internet sitesinden buldum. Çocuğumuzun doğmasına da hatta bir ay vardı. Çocuk doğmadan dedim acaba hani farklı bir ülkede doğum yapabilir mi yoksa taşınabilir miyiz diye. Kendileriyle Ankara ofislerinde iletişime geçtim. Onlar da bana hemen sağ olsunlar geri dönüş yaptılar. Zaman kaybetmeden ve bütün bu süreci bütün şeffaflığıyla anlattılar. Ama biz kendi içimizde 2023 Aralık'ın bize çok uygun olmadığını, işte çocuk doğsun, bir tık önümüzü görelim, hani çocuk nezdinde bir tık önümüzü görelim dediğimiz için bu işi 2025 yılına bıraktık. 2025 yılı Yaz ayında da şöyle bir şey oldu. Haziran ayında dedik ki eşimle tamam biz hazırız ve gideceğiz. IND başvurumuzu yapması için Abdullah Bey'le çalışan, Ankara ofisinde çalışan Ayçin Hanım vardı o zamanlar sağ olsun. Bizim IND başvurumuzu yaptı ve dedi ki bir ay içinde gelecek dedi ama ben daha erken bekliyorum dedi ve 5 gün sonra IND başvurumuz geldi, kabul oldu. 5 gün çok çok hızlıydı ve biz hemen eşyalarımızı toplamaya başladık. İşte ne yapacağımıza karar verdik. Ev bakmaya başladık. Çünkü burada ev birazcık zorlu bir süreç. Bunu da anlatacağım nasıl bulduğumuzu. Bizim için olmadı. Abdullah Bey sağ olsun ama zorlu bir süreç. IND kabulümüz geldikten sonra pasaportlarımızı vermek için elçilikten randevu aldık. Fakat onların tatil döneminde denk geldiği için bir ay sonraya verdiler. Ama dedik ki bir ay da geç bir süre değil ki zaten. Bir ay sonra pasaportlarımızı verdik. Pasaport memuru, işte benim hep okuduklarım internetten tabi bunlar. Pasaport memurunun çok işte soruları var, sizi zorlayacak, niye gidiyorsunuz, niye gidiyorsunuz? Dünyanın en tatlı kadınına denk geldik belki de. Her şey harika geçti, bütün şeffaflıkla geçti. Bir tane soru sordular bize. Niye işte pardon, niye, evet niye Hollanda? Biz dedik ki işte çocuğumuz için, gelecek olduğu için, Hollanda'yı çok sevdiğimiz için ve başka bir soru gelmedi. Ondan sonra yaklaşık bir hafta sonra pasaportlarımız geldi. Şimdi ev bulma sürecimizden de aslında bahsetmek istiyorum. Instagram'da gezerken burada emlak siteleri var. Onların Instagram sayfaları aslında çok daha aktif. Onları da takip etmek gerekiyor. Bir ev post edilmeden önce orada hani coming soon adı altında, hani çok yakında bunu post edeceğiz adı altında şeyleri var. Postları oluyor, öyle diyeyim size. Bunların işte takip ettik. Bir taneyi bulduk. Daha ev çıkmadan başvurumuzu yaptık. Abdullah Bey de bize çok güzel bir portfolyo hazırlamıştı. Yaklaşık 6 sayfaydı galiba. İşte kendi fotoğraflarımızın olduğu, bize anlatan. Bunun da önemi şu oluyor aslında. Eğer bu yapılmazsa bunu emlakçı sizin adınıza yapıyor. Şimdi bu çok uzun bir süreç. O yüzden emlakçılar yapamayabiliyor, yeterli bilgileri olmayabiliyor, zamanları olmayabiliyor. Ama biz de sağ olsun Abdullah Bey bunu yaptığı için emlakçı bunu aldı ve sadece gönderdi ev sahibine. Yani böylelikle her şey hızlı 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 oldu. Abdullah Bey sağ olsun eve gitti baktı, bizi kırmadı. Kendisine sordum ben. Beğendiyseniz tutacağım, size güveniyorum dedim ve ben çok beğendim dedi ve hemen evi tuttuk. Biz buraya gelmeden bizim evimiz vardı burada ki bu çok nadir bir süreç aslında. O da sağ olsun Abdullah Bey sayesinde oldu. Ben Eylül'ün 6'sına geldim buraya, 6 Eylül'de. 1 Eylül'de evimiz vardı bizim. Ben geldim, anahtarı aldım ve direkt evde kalmaya başladım. Ve eşyalı bir evdi. Beni öyle yönlendirmişlerdi, rahat edersiniz diye. Hakikaten çok rahat ettik.
Hollanda'ya geldiğimizde biz aslında böyle İstanbul gibi yerlerde yaşamayı veya kozmopolit şehirlerde yaşamayı seven insanlar değiliz, öyle diyeyim. Öyle olduğumuz için Hollanda, özellikle Rotterdam bölgesi bizim için çok çok uygun oldu. Bunun nedenleri birincisi her şey çok tertipli. Yani her şey önceden planlanmış. Yani tren geç kalmıyor. Hava durumuna bakıyorsunuz. Hava durumu şaşmıyor. Yani çalışacağınız saat belli, dinleneceğiniz saat belli. Kimse sizi işten sonra telefonla aramıyor. Olağanüstü haller olsa bile aramıyorlar. Yani buradaki hayat o kadar düzgün ki biz bile bu kadarını tahmin edememiştik. Özellikle bu ilgimizi çekti ve çok önemli bir şey sizle paylaşmak istiyorum. Rotterdam'da, yani özellikle Hollanda'nın hava durumuyla alakalı ben Ankara'da yaşayan biriydim. İzmir'de de yaşıyordum. O yüzden biz genelde açık havaya alışkınız. Tabii Ankara'nın havası biraz daha dengesiz oluyor bazı zamanlarda. Ama ben burada 3 aydır buradayım. 2 aydır hava açık. Yani Hollanda'nın havası da güzel. Öyle sadece ufak bir esintisi var. O kadar da olsun. Hiç önemli değil. O da keyif veriyor. Havanın temizliğinden kaynaklanıyor bence. Burada insanlar çok saygılı birbirlerine. Özellikle sabah tanımadığı insanlar birbirlerine günaydın diyor. Çok güzel müzik çalan yerler var. Hani burada çok böyle aslında şey gibi düşünün. Rüyalarda gördüğümüz yerde yaşıyormuş gibi şu anda. Tabii ki de burada mesela her şey güllük gülistanlık mı özellikle? Tabii ki de şimdi sizin alışkın olduğunuz bir hayat var. Özellikle Türkiye'de veya hangi ülkedeyseniz. Buraya gelince tabii ki de ufak bir jet lag oluyor. Yani o olmaması söz konusu bile değil. Ama bu jet lag'ı o kadar hafif biçimde atlatıyorsunuz ki ben mesela sanki şey gibi hissediyorum. Buradaymışım hep. Türkiye'ye tatile gidiyormuşum gibi hissediyorum. Hani o yüzden burası benim için özellikle insanlar, çevre bakımından çok çok alışkın olduğum bir yer gibi geldi. Hafta sonu oluyor. O kadar çok yapacağınız aktivite var ki burada. Hani bisiklete binebilirsiniz, işte hayvanat bahçeleri var, inanılmaz büyük parklar var, çok güzel parklar var. Ve herkes, yani insanları da gördükçe siz de buradaki rahat hayata alışıyorsunuz açıkçası. Çünkü benim yaşadığım yerde, benim çalıştığım yerde genelde hep bir kaos vardı, hep bir stres vardı diyeyim size. Ama buraya geldikten sonra ben hayatın yavaşladığını ve benim ömrümün uzadığını hissettim. Bunu aynı şekilde benim eşim de söylüyor. Çocuk içinde benim 22 aylık bir oğlum var. Yani o bile mutlu olmaya başladı. Mesela pazara gidiyoruz. Pazarda meyveler parlıyor. Yani burada meyveler bile mutlu. Burada insan da mutlu olur. Olmaması mümkün değil. Türkiye'de yaşayanları Hollanda'ya taşınmalarını tavsiye ederim açıkçası. Bunların en büyük sebeplerinden bir tanesi refah seviyesi çok yüksek. Burada kazandığınız para belli, harcadığınız para belli. Hani yani çok az gibi görünen o paralar aslında burada çok rahat bir hayat geçirmenizi sağlıyor. Birincisi bu. Yani kazandığınız hani Türkiye'ye kıyasladığınız zaman mesela az gelebiliyor ama öyle değil aslında. Yani burada yaşayınca bunu daha iyi idrak ediyorsunuz, anlıyorsunuz.
Havasından bahsettim. İnsanların çoğu hani havası iyi değil, havasını beğenmiyorlar. Ama ben mesela havasını beğeniyorum buranın. Çünkü yani hava durumu öngörebildiği için mesela ne zaman üstüme ceket alacağım onu biliyorum. İşte hava çok temiz. Air quality raporları oluyor. Çok çok temiz. Bunların hepsi çok önemli bence. Çünkü insan uyandığı zaman dinç uyanıyor. Yani ben mesela hatırlıyorum, ben Ankara'da yorgun uyanıyordum ve bunun sebebi sanki böyle işte moralim bozuk, keyifsizim gibilerinden. Öyle değilmiş demek ki. Yani buranın hava kalitesi çok güzel. Biz mesela özellikle şundan da bahsetmek istiyorum. Ben mesela bekar olsaydım buraya hemen gelirdim. Evli olsaydım eşimle konuşur gelirdim. Ama bence buraya en zor gelme şeyi ufak bir çocukla gelmek. Bizim oğlumuz 22 aylık ve buradaki okulları biz mesela araştırmıştık gelmeden önce ve yaşadığımız yerdeki okullarla karşılaştırdık. Fiyat bakımından. Mesela buradaki okulların da ufak tefek fiyatları var ama mesela bizdeki en son arkadaşlarım çocuklarını Ankara'da okullara gönderiyorlar ve yani çok anormal rakamlar duyuyorum. Çok abartı rakamlar ama burada öyle bir şey yok. Bizim mesela çocuğumuz 2 yaşında olunca kreşe başlayacak. 4 yaşında zaten bildiğim kadarıyla normal okula başlatıyorsun. 2 yaşında kreşe başladığı zaman ben eminim ki mesela bundan önce şunu da söyleyeyim, biz okullarda gezdik burada. Çocuk çok ufak olmasına rağmen bize sağ olsun gezdiriyorlar ve çok ilgililer. Bebek burada çok değerli bir şey, çocuk çok değerli bir şey. Çünkü insanlar çocuğun, bebeğin buradaki ülkenin geleceği olarak gördükleri için hani ne ekersem bunu biçerim mantığıyla aslında yaşıyorlar. Mesela 2 yaşında çocuğumuz okula başladığı zaman ben nasıl eğitim göreceğini öğreniyorum. Genelde Montessori eğitimler, bunlar genelde bireyin kendini geliştirmesi ve hayatta kalabilmesi, doğru seçimleri yapabilmesi ve ezber dayalı eğitim olmayan eğitimler. Bunlar çok çok önemli. Yani çocuklu birinin buraya taşınması çok çok mantıklı bir şey. Hani eğer imkanınız varsa kesinlikle ve kesinlikle Hollanda eğitim konusunda, çocuk eğitimi konusunda, biz tabii diğer okulları çok görmedik ama tabii ki de onlar da öyledir ama çocuğun sıfırdan başlayıp bir eğitimi üniversitenin bitimine kadar çok çok keyifli, eğitici ve mantıklı geçen bir süreç bence buradaki süreç. Açıkçası en büyük, yani buraya gelmemizin, Hollanda'ya gelmemizin en büyük etkenlerinden bir tanesi çocuğumuzun kaliteli, iyi bir eğitim alması ve bir dünya vatandaşı olması aslında. Çünkü burada yaşayan çocuklara baktığım zaman hepsi aslında dünya vatandaşı. Çünkü çocuğunuz 3 dille büyüyor ve üçü de ana dil oluyor bunların. Şimdi biz ne olacak? Türkçe, İngilizce ve Hollandaca. Yani bu çok büyük bir avantaj ve kendine kattığı her bir dil artı bir dil olacak. Hollanda'ya gelmek isteyen ailelerin, bireylerin Dutch Expat'la çalışmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü Abdullah Bey Burada doğmuş ve burada büyümüş bir adam ve çoğu şeyin çok farkında. Öyle bir şey ki mesela aklıma ilaç geliyor, Abdullah Bey'e soruyorum. Aklıma araba geliyor, Abdullah Bey'e soruyorum. Ev geliyor, Abdullah Bey'e soruyorum. Hani ne gelirse geleyim, ne gelirse gelsin Abdullah Bey'e soruyorum. Hukuksal bir şey geliyor, Abdullah Bey'e soruyorum ve hepsinin bir cevabı var. Ve yalnız bırakmıyor kesinlikle. Hani sanki şey gibi, hani müşteri satıcı ilişkisinde olur ya genelde, paramı aldıktan sonra kardeşim ben artık tamam. Burada öyle bir şey değil. Burada Abdullah Bey tam bir hayat koçu gibi davranıyor size. Ve ben sanki onunla ilk buluştuğum zaman abi kardeş gibiydik biz. O yüzden ben buraya gelecek ailelerin, insanların Dutch Expat'la çalışmalarını şiddetle tavsiye ediyorum, öneriyorum. Özellikle ofisleri 7/24 açık gibi. Yani ne zaman mesaj atsanız ulaşabileceğiniz insanlar. Kah Türkiye ofisi veya Abdullah Bey'in kendisi. Abdullah Bey'in iki tane oğlu var aktif olarak çalışan. Onlar da civa gibi çocuklar. Öyle olunca yani hiçbir şekilde aksamıyor süreç. Kesinlikle tavsiye ederim.